Hepinize merhabalar. Ben Hakan Avcı, İzmir Gençlik Spor İl Müdürlüğü Badminton antrenörlerinden, aynı zamanda Badminton Federasyonu Teknik Kurulu üyesi ve milli takım antrenörü. Bugün e, sizlere badmintona e, başlangıçla ilgili birkaç tane basit bilgi vereceğiz. E, bu bilgileri verirken de bize milli takım sporcularımızdan, Balkan ve Türkiye şampiyonu sporcularımızdan Buse Alsoy eşlik edecek. Evet, badminton on üç metre kırk santimetreye altı metre on santimetre olan ve ortada bir elli beş yüksekliğinde olan bir filede böyle bir sahada oynanır. Evet, önce tutuşlarla başlıyoruz. İlk tutuşumuz forehand, yani el içi tutuş. Gördüğünüz gibi tutuşta rahat, ne çok sıkı ne de çok gevşek bir tutuş. Bu tam bir doğru pozitif tutuş. Ancak ilk başlangıç seviyesinde öğrenirken çocuğa söyleyeceğimiz ilk şey, raketi şaft dediğimiz orta kısmından raketi tutmayacağımız eliyle bir kalem gibi tutup daha sonra raket tutacağı eli raketin sap kısmına doğru getirip sanki tokalaşırmış gibi dört parmağı rakete yaydırıp baş parmağı da yan tarafa rahat bir konuma getirdiğimiz zaman böylece forehand tutuşu yapmış oluruz. İkinci göreceğimiz temel tutuş ise backhand tutuş. Forehand tutuştan backhand tutuşa geçerken raketin şaft kısmını sekizde bir oranında saat yönünde çevirdikten sonra baş parmağımızı gelen geniş yüzeye yasladığımızda backhand tutuşu oluşturmuş oluruz. Böylece el tersi, ters bölgeye gelen bütün vuruşları yapabilmek için backhand tutuşu gayet güzel bir şekilde yapıştırmış oluruz. Bunu çocuklara öğretirken zil tutuşu diyebileceğimiz bir basit öğretim metodu kullanabiliriz. Ayrıca çocukların eline çiçek, e, hayvan çeşitli hayvan e, resimleri çizerek raket tutuşunu öğretirken daha kolay bir şekilde bunu sağlayabiliriz. Badminton branşında müsabakalar tekler ve çiftler olarak genel olarak ikiye ayrılır. Teklerde birebir bir mücadele söz konusu iken çiftlerde ise çift erkek, çift bayan ya da karışık çiftler olarak müsabık yarışmalar yapılabilir. Tekler müsabakasında Buse arkadaşımızın durduğu yer oyunun merkezidir ve topu beklememiz gereken yerdir. Burası aynı zamanda orta kort diye adlandırabileceğimiz bölgedir. Şimdi Buse'den rica edelim ön korta gelsin.
Fileye daha yakın bölümdeyiz. Evet. Buradan itibaren fileye kadar olan bölüme biz ön kort deriz ve buradaki vuruşlar, raket tutuşları özellikle daha kısa yapılarak temel, basit ama tıpkı bir oyun kurucunun oyunu kurarmış gibi, rakibi zor duruma düşürürmüş gibi yapacağı vuruşları ilk hazırladığımız bölgedir aynı zamanda ve ön kort vuruşlarıyla burayı tamamlarız ki biraz sonra bunlara örnek vereceğiz. Şimdi de Buse'yi tekrar orta korta alalım. Orta kortta da yanlardan diyelim ki sağdan müdafaa vuruşu yapalım Buse. Gölge vuruşu, evet, yerimize geldik. Şimdi ters taraftan yapalım. Orta korttaki en fazla yapılan vuruşlar müdafaa vuruşlarıdır. Ama eğer tabii ki rakip sağ üst tarafa doğru hafifçe topu tam arkaya atamadan kaldırıyorsa biz de forehand bölgemizden bir hücum vuruşu yapabiliriz. Ya da tam tersi diğer taraftan yapabiliriz. Buradaki vuruşlar orta kort vuruşları. Bir de son olarak genel başka bir orta kort vuruşuna geçelim. Backhand drive oynayalım bir tane Buse'cim. Evet, süper. Döndük ve bir tane de forehand drive oynayalım. Bu da yere paralel yapılan, rakibin hücum etmesine engel olacak olan vuruş. Genelde çiftlerde de kullanılan bir vuruş şekli. Ama temel olarak drive vuruşun orta korttan özellikle yapıldığını başlangıç seviyesinde bilmemiz gerekir. Ve son bölge olan arka kort bölgesine geçiyoruz artık. Arka kortta da daha fazla yüksekten gelen topların karşıya atılışı. Burada da çeşit çeşit vuruş şeklimiz var. İşte smaç var mesela, bir tane yapalım Buse'cim. Drop vuralım bir tane. Clear vuralım. Yani yukarıdan gelen topun aşağıya doğru atılması, yukarıdan gelen topun aşağıya sert ve çok ani bir kavisle atılması ve yukarıdan arkaya gelen bir topun yine yukarıdan karşı kortun en arkaya atılışı. Şimdi bir sporcuyu çalıştırırken ki çok fazla yöntemden bir tanesi çok toplu beslemeyle çalıştırmak. Biz de file önü yani ön kort çalışmalarından biri olan net drop, forehand net drop çalışması için şimdi ilk aşamaya geçiyoruz.
Şimdi de gölge olarak yapalım Buse. Mesafe tek adımla yapıyoruz ilk başta. Ön korttayız. Raketi çok yumuşak ve e, yukarıya yakın tutuyoruz biraz. Tek hamleyi yapıyoruz ayağımızla. Raketi yaklaştırdık. Ufak bir kesme. Dıştan içe, supinasyondan pronasyona bir hareket yapıyoruz ve topu alttan ufak bir okşayışla karşıya kesme vuruşu olarak atıyoruz. Bir tane daha örnek yapalım. Önce ayak uzanık, uzanık kalsın. Evet. Şimdi tek adımlı vuruşu biraz önce gördük ve forehand el içi vuruşla yaptık. Şimdi aynısını ters taraftan backhand, el arkası vuruş olarak yapıyoruz. Şimdi bunu tek adımlı olarak yapacağız. Adımsız yaptık. Şimdi tek adımlı yapacağız. Evet. Şimdi bunu üçüncü aşamaya geçeceğiz ki öğretim yöntemi hep aynı şekilde. Adımsız, tek adımlı ve merkezden yana. Hazır. Hop. Süper.
Evet. Ve harika bir e, bekleme pozisyonu görüyoruz. Şimdi e, badminton eskiden yavaş oynanırdı. Çok daha fazla sürerdi rallilerin e, zamanı. Artık gittikçe hızlanıyor bir sürü branşta olduğu gibi. Biz bunun için önce ayaklarımızın iyi hareket ettiğini saha içerisinde görmemiz lazım. Bugünkü dersimizde, bugünkü dersimizde ayak hareketlerinin temel olarak sekiz köşeye nasıl yapıldığını göreceğiz. Şimdi bizim bir numaralı köşemiz sağda, ön sağ taraf. Buse'cim bir sadece normal girip gösterir misin? Bir numaramız neresi? Evet. Gel şimdi ikiyi göster. Orta. Üç hemen bu taraf. Merkeze gelelim. Dört neresi Buse? Yan sağ taraf. Beş sol yan taraf. Altı sağ arka. Yerimize geldik. Yedi evet bravo. Ve son sekiz sol arka. Tabii ki bunu çok fazla çeşitlendireceğiz ileride ama başlangıç seviyesinde bu sekiz noktayı bilmemiz bizim için yeterli. Şimdi aslında öne gidişin birkaç çeşit e, değişik yöntemi var. Önce bir tanesini görelim. Buse sen istediğin zaman hop dediğimizde başlayalım. Git vur şunu yap gel. Hop. Şimdi Buse bizim için en önemli şeylerden biri olan kontrol sıçramasını, yani karşıdaki rakibimiz topa vururken ki bizim yönümüzü ayarlayan kontrol sıçramasını yaptıktan sonra adımlamayı bir kez daha göster Buse. Sol sağ şeklinde gidip hedefine vuruşunu yaptı ve kayma adımıyla yerine geldi. Bir de bunu öne giderken de kayma adımıyla gidenler var. Sağ ayağı öne alıp. Bir de onu gösterelim Buse. Gördüğünüz gibi kayma adımı. Bunu işte bazen çifte kullanıyorlar, bazen tekteki oyuncular da kullanabiliyor. Önemli olan şey oyuncunun hangisinde rahat ettiği. Oyuncu hangisinde rahat ediyorsa antrenör sporcuyu bu konuda serbest bırakmalı. Son bir kez daha gidelim bir numaraya Buse'cim. Döndük. İkiye gidelim. Değişen hiçbir şey yok. Yine sol sağ. Üçe gidelim. Dörde gidelim. Beşe. Altı. Yedi. Sekiz.
Teşekkürler Buse. Şimdi burada önemli olan konulardan bir tanesi, bir topa vurmak için gittiğiniz köşeye gittiğiniz zaman ulaştığınızda mümkün olduğunca ortadan az uzaklaş, az uzaklaşmış olmanız gerekiyor. Geriye ortaya çok kolay dönebiliyor olmanız gerekiyor. Ee, o yüzden buna çok dikkat etmeniz gerekiyor. İki, girip vuruşunuzu yaptığınız anda mesela diyelim ki altı numarada arkaya git Buse, orada bekle bir dakika. Şimdi bir yanlışı yapalım önce. Buse vuruşunu yap ve daha da dışarıya doğru düş. Bunu yaptığınız zaman geriye dönüşünüz uzuyor. Tekrar dön doğru yerine. Tam yok yok köşeye köşeye gel. Evet, orada vuruşunu yap ve bu kez öne düş Buse'cim. Ve gel geriye. Tabii ki bunda sıçramayla beraber vücudunuzu öne bastığınız için gelişiniz çok daha kolay. Evet, bizim burada anlatmaya çalıştığımız şeyler tabii ki tamamen başlangıç seviyesiyle alakalı. İlerleyen seviyede bu ayak hareketleri hem çok fazla hızlanıyor, daha fazla esneklik kazanıyor ve çok daha iyi olması gerekiyor. Çünkü ayaklarınızla topa gidemezseniz istediğiniz kadar vuruşunuz, tekniğiniz yüksek olsun, badminton oynayamazsınız. Dünyada topun en hızlı gittiği spor olan badmintonda hız yaklaşık dört yüz doksan kilometrelere çıktı. O yüzden ayak hareketlerinin önemi de bir kat arttı. Evet. Değerli arkadaşlar, badmintondaki ilk dersimiz olacak bu. Bundan sonra inşallah her hafta düzenli olarak e, ilerleyen seviyeleri de yavaş yavaş geçeceğiz. İl Müdürlüğümüzün sitesinde yayınlanacak, Facebook'ta da yayınlanacak e, bu görüntüler. E, çok da fazla hızlı ilerlemek istemiyoruz. Başlangıç seviyesinde yapmamız gerekenlerle ilgili bir iki şey yaptık. Şimdi bu e, çalışmaların arasına çocukların sıkılmadan yapabilecekleri, oyun da diyebileceğimiz eğlenceli şeyler katmak istiyoruz. Mesela bir tanesi raketimizle yerden top almak. Burada önemli şeylerden bir tanesi, tabii şimdi bunu Buse nefes alır gibi, sakız çiğner gibi kolay yapabiliyor ama konu şu. Raketimizi çok gergin veya çok gevşek değil, tam böyle güzel bir kıvamda tutacağız. Topun sağ yanına getireceğiz eğer sağ elimizi kullanıyorsak elbette. Sanki tencereden yemek alıyormuş gibi bir kavisle güzel bir hızla raketi yukarı doğru çevirdiğimizde işte top ve raket bizim elimizde olacak. Çocukların en çok sevdiği şeylerden bir tanesi. Bir de bir tane daha var Buse Hocam. Ne o? Tavada hamsi kızartma. Ee, yukarıda gene top ve raket. Topu raketin üstüne koyuyoruz ve biraz da ben de yaklaşayım ki kolayca görelim. Çevirmeye çalışmak o değil.
Evet, evet böyle koyuyoruz. Normal forehand tut.
Hmm, tamam.
Böyle döndürüyoruz ya etrafında. Harika. Şimdi ters tarafa. Saat yönüne ve saatin tersi yönüne şeklinde. Bu aynı zamanda bileğin çalıştırılması için de iyi bir egzersiz. Çok güzel. Şimdi de, şimdi de topu raketin üstüne koyup havaya atıp yakalama. Yani raketimizle top üzerindeki hassasiyeti yakalama çalışması. Bu da yine çocuklar için eğlence gelebil-, eğlenceli gelebilecek. Yine onları hem geliştirip hem de eğlendirebilecek olan bir çalışma. Bir sonraki aşamasında da topu havaya attırıyoruz ve raketimizle saydırıyoruz. Tabi burada bahsetmediğimiz bir şey var Buse devam ederken saydırmaya. Raketimizle vuruş yaparken raketin şaft kısmıyla kolumuzun ön kol dediğimiz bölgesi arasında yaklaşık doksan derecelik bir açı olacak ve bileğimizle ön kolumuzla supinasyondan pronasyona dediğimiz dıştan içe kapatma vuruşunu yaparken bu bir forehand vuruş olacak ve biz topu saydırıyor olacağız burada. Bunu çocuğa tarif ederken bir sürü şey yapabilirsiniz. Bileğin içine bir artı çizip yukarıya eksi çizebilirsiniz. Artıdan eksiye diyebilirsiniz. Raketin arabanın sileceği gibi önümüze doğru gelmesi gerektiğini göstermeniz gerekir. Çünkü en çok yaptıkları, yapacakları hatalardan bir tanesi raketi önüne doğru değil, başının arkasına doğru çekmek olacaktır. Bunu yapmasına engel olmanız lazım. Tabii ki tutuşunu değiştirmeye çalışacak. Onu da düzeltmeniz lazım. Şimdi eğlenceye devam. Buse. Top saydırıyoruz. Devam ediyoruz top saydırmaya forehand. Belimizin arkasından bir kez geçirelim. Hız ve koordinasyon. Bakalım üst üste oturabiliyor mu? Evet. Tamam Buse hocam. Şimdi topu tutalım. Hemen backhand tutuşa ve vuruşa geçelim tekrar. Backhand tutuşa geçtik. Topu üstüne koyduk raketin. Yukarıya fırlattık. Şimdi de raketin başı aşağıdan başlıyor. yüz seksen derecelik bir rotasyonla tavanı gösterecek şekilde devam ediyor. Elimiz bu sefer pronasyondan supinasyona doğru bir hareket yapıyor. Akademik arkadaşlar için bunu da belirtelim. Öğretmenlerimiz için. Burada da backhand vuruşu güzel bir şekilde yapıyoruz.
Ve yine bir backhand vuruş, bir bel arkasından geçirme. Bunu daha sonra bir bacak arası bir bel, bir arkadan geçirme, bir be-, ayak alttan geçirme şeklinde de yapabiliriz. En son hamle ise geçirmeyi bırakıyoruz. Bir backhand, bir forehand yapıyoruz sadece. Normal düz vuruş. Forehand, backhand. Forehand, backhand. Forehand, backhand. Tutalım. Evet, bugün badmintona başlangıç seviyesinde ilk temel olarak neler yapılabilir, oyun anlamında, normal teknikleri öğrenme anlamında onları gördük. Bir sonraki dersimizde bunların üstüne koyarak devam edeceğiz inşallah. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkürler. Tekrar görüşmek üzere.